Kıymetli misafirler, sizlere harika bir daire tanıtacağım efendim. Burası Didim Çarşı merkezinde yer alıyor. Tabiri caizse köy parsellerinde. Burada harika genişlikte bir daire göreceksiniz. Şu an dördüncü kattayız efendim. Havadar bir konumdayız. Belediye, hastane, pazar, market, alışveriş yapabileceğiniz her şey ayağınızın altında. Kargosuna kadar. Yaşlıysanız kahvesine kadar her şey burada. Hoş geldiniz. Geniş uzun bir koridor bizi karşıladı. Şöyle gördüğünüz gibi hemen sağ tarafında komple dokunmatik dış kapıyı açıp görebileceğiniz, zilleri basabileceğiniz her şey burada küçük tablette tasarlanmış durumda. Hemen sağ tarafta efendim bir banyo alanı bizi karşılamakta kıymetli misafirler. Geldiğinizde efendim burada çamaşır makinesi koyabileceğiniz alan, gömme rezervuar W C'miz, el yıkama lavabomuz, aynamız, altta üstte depolama alanımız. Burada iki metrekarelik bir duş kabin alanı, Hilton Grup mevcut efendim. İç sistemde havalandırmamız da yine burada geçiyor efendim. Kıymetli misafirler, bu gayrimenkulümüzde ısı pompası mevcut. Peteklerimiz takılmış bir vaziyette. Kışın ısınma sorunu kesinlikle yok. Devam ediyoruz. Sol tarafta hemen salon alanımızdan başlamak istiyorum. Evet kıymetli misafirler, balkona sahip bir salon alanı efendim. Burada yirmi iki metrekarelik kullanım alanı söz konusu. Geldiniz efendim, koltuğunuzu dilediğiniz gibi buraya koyabilirsiniz. Sağda ve solda peteklerimiz mevcut. Isı pompası olduğu için kışın burada rahat rahat oturabilirsiniz. Hemen üst tarafta rose gold renkte bir Vestel'in kliması da var kıymetli misafirler. Yaz ayları için de tabi vazgeçilmez klimamız var. Şöyle Fırat'cığım arkaya doğru gelmeni istiyorum. Burada misafirlerimize ince önemli bir detay söyleyeceğim. Bu arkada araçların park edildiği yer bir arsa. Yarın buraya da bir apartman yapılacak. Ama aramızda altı veya sekiz metre olduğu için kesinlikle güneş almama gibi sorunumuz yok. En üst kattayız. Burada şöyle gördüğünüz gibi bir otomatik panjur sistemimiz de mevcut. Salonumuzun balkon alanı var. on beş metrekarelik bir balkon alanı var. Yarıya kadar gördüğünüz gibi cam balkon ile kapatılmış ve bu tarafı da açık, çamaşır asabilirsiniz diye bir alan bırakılmış. Yarın buraya doğalgaz geldiğinde kıymetli misafirler kombi sistemimiz de yan balkonda yer almakta. Burada kombi sistemimiz yok. Buraya da rahat rahat böyle eşyalarınızı da koyabilmektesiniz. Evet, buraya geldiğinizde panjurumuzun yerine salondan çıkışta bir sineklik bırakılmış.
Evet, devam ediyoruz. Güzel bir gayrimenkul, kaliteli bir gayrimenkul, yaşı genç bir gayrimenkul. Salonumuzun duvar alanında da yine gördüğünüz gibi kilit taşları da mevcut efendim. Evet, sol tarafta bir yatak odamız var. Dikdörtgen bir biçime sahip. Burada kullanışlı efendim, geniş. Geldik yatağımızı attık. Başlara komodinimizi koyduk. Buraya perdemizi taktık efendim. Hemen sağ tarafta gardırop koyabileceğimiz alanlarda mevcut. Kıymetli misafir, güzel bir gayrimenkul. Duvar içi aydınlatmalarına kadar her şey var. Geldik odamızda beraberiz efendim. Buraya da yine çift kişilik yatağımızı atıyoruz. Başlara komodin bırakıyoruz efendim. Yine bu tarafta gördüğünüz gibi gün ışığı alan bir P V C'miz var. Bu da panjurlu. Ve burada da çalışma masanızı, gardırobunuzu koyabileceğiniz alanlar tasarlanmış durumda. Sol tarafta da yine bir yatak odamız var. Burası da genç odası olabilir. Diğer odalarımızdan biraz daha küçük. Geldik yine yatağımızı attık, komodinimizi koyduk efendim, çalışma masamızı koyduk. T V'mizi, PlayStation'ımızı, gardırobumuzu koyduk. Komple doğu cephesinden güneşi alıyoruz efendim. Dördüncü kat olduğumuz için efendim güneş alma durumumuz yok. Bakın bu birinci veya ikinci kat olsaydı aynı şeyi söyleyemezdim. Evet, mutfak alanı en önemli alan, hanımefendileri ilgilendirecek en önemli bölüm neresi? Burası efendim. Gördüğünüz gibi on bir metrekareden oluşan bir kullanım alanı mevcut efendim. Burada bulaşık makinenizi, üçlü setinizi koyabileceğiniz alanlar. Hemen sağ tarafa bir buzdolabı koyabiliyorsunuz. Burada petek kullanılmamış, buzdolabını koyabilsinler diye efendim. Yukarıda depolama alanlarımız mevcut. Burada aspiratör alanımız mevcut efendim. Güzel beyaz tonlar kullanılmış çim stoğumuz var efendim. Paslanmaz armatürümüz var. Yeteri kadar priz sistemi de yapılmış efendim. Çok güzel. Mutfağımız yeterli mi? Yeter. Sonuçta ayrı mutfak efendim. Evet, ısı pompamız termodinamiğin ısı pompası şöyle gördüğünüz gibi kıymetli misafirler. Burada da yine cam balkona kapatılmış. Efendim buraya masa sandalye atabilirsiniz. Ve burada da yine bir panjur sistemi var. Burası da açık bölüm efendim. Buraya da şimdi bakın gördüğünüz gibi efendim ne yapılıyor? Bir apartman yapılıyor. Bir komşu apartmanı yapılıyor. Şimdi Fırat'cığım buralarda arka cephe yok. Neden arka cephe yok? Şöyle gördüğün gibi bak iki apartman arası altı metre dedim ama ben e, sözümü geri alıyorum. Burada en az on on iki metre belki daha fazla bir arabanın şöyle genişliği iki buçuk. Şu arabadan dört tane sığsa en az on metre araba, yani on iki metrelik bir mesafemiz var. Efendim buralar sokak diye geçiyor. Genelde arabalar da çekiyorlar. Hatta dükkan da veriyorlar. Yani geniş, ferah. Kıymetli misafirler, biz şu anda şehir merkezindeyiz. Bakın reklam deposu var arkada. Ne bileyim Medusa elektrik var. Bunları Google'a yazdığınızda konumlarını görebilirsiniz. Altta Kıyı Export var. Örnek veriyorum yani. Şoförler odasının sokağı. Yani bölgemiz çok güzel. Efendim sıfır ayarında üç artı bir ayrı mutfaklı harika bir gayrimenkul sahibi olacaksınız. Fiyatımız beş milyon beş yüz bin Türk lirası pazarlıkta var. Siz de bu harika gayrimenkul sahibi olmak istiyorsanız hemen bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.